Kıvırdım gemimin kenarını. Otur. Al eline kalemi. Al, el, acele, çala mürekkebini kese kağıdına. Bir şiir yaz az sonra unutulası. Şöyle hamuru kalın, içi samanlısına. Okumadan bitir. At imzanı altına. Katla sonra zarfa girecek gibi değil de gemi inşacı mühendisliğinde hesaplı kitaplı usulüne uygunca. Topla mahallenin tüm çocuklarını. Salınsın kağıttan geminiz. Yokuş aşağı küçük kaptanların kerterizlerinde haykırışlarla. Heya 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 mola! Sefere çıksın çocukluğunuz. Kaldırım kenarlarından engin denizlerin dev dalgalarına.